Bu benim.
Hadi oynat bakalım. Al böyle.
Patiyi yakala. Gittim.
Göster, göster ona.
Başka bir ip. Yok. Ot bak. Orada kaçıyor.
Bir şey yapmaz aşkım.
Al bak böyle böyle yap. Bak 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 bak.
<laughs>
Al. Bak böyle böyle.
Aldı bak.
Böyle böyle önünde sür. Oynat.
Ay yakaladı.
Bak ama alıyor senden hemen. Onu göster ha. Onu bak önünde böyle sürt, oynat.
Bak patimi alıyor.
Böyle böyle yap.
Böyle. Böyle otur. Bak yakala. İpi. Tut. Otur. Ye. Otur. Aa, otu istemiyor. Belki yorulmuştur. Bu otlar.
Hadi oynat böyle önünde tut onu.
Aa, ot istiyor baba pati.
Böyle
Ot istiyor.
önünde sürükle böyle. Görmüyor ki o.
Bak pati.
Aha, salla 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 salla. Bak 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 salla.
Bak yakala otu. Yakala pati. Yakala pati.
Bak bak bak. Bak nasıl oynuyor, gördün mü?
<laughs> Pati yakala.
Nasıl oynuyor?
Pati yakala. Bak nasıl oynuyor. Ay, oturuyor. Hemen otu yemeye başladı. Ay, ip yiyor. Ay, ay, benim ipimi aldım. Pati ne yapıyorsun? Ha. Ah, ip.
Al bununla oynat. Böyle böyle yap. Böyle böyle bak.
Ve.
Böyle böyle yap. Bak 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 hop gidiyor. Al. Bak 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 nasıl oynuyor, al.
Hı?
Böyle bak böyle böyle önünde salla böyle.
Aa.
Gördün mü? Bırakma ama bak ha. Çek şimdi.
Evet.
Sürt önünde böyle sürükle. Böyle böyle.
Pati. Pati. İyi gidiyorsun ota. Sana ot dedi. Bu otu almak istiyorum. Biz geldik.
Hadi önünde salla böyle oynasın onunla.
Bak. Bak o ot. Bak. Hanım pati ne var? Aldı dedi. Ay, yakaladı. Şu otu alıp
Bak salla böyle önünde. Salla.
böyle sallıyor.
Bak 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 bak.
Pati. Pati. Ne işin var? Baba pati nerede? Bu arkamda benim. Bak pati.
Evet bak Pati bir bekliyor.
Pati yakala bu otu.
Yakalıyor baba. Bu ip çok. Ben bunu yakalayayım. Bak nasıl oluyor. Bak görüyor musun? Yerde otur. Karnı doydu mu Pati? Doydu.
Pati yemeğini yemiş mi?
Yemiş. Pati yemeğini otu yemiş. Karnı doymuş.
Aferin Pati'ye.
Ve kişi gelmiş Pati.
Bak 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 bak.
Ha? Ama bir araba geldi. Pati oraya bunda. Of, ne kadar. Ben bu arabaya bakayım.
Hadi Pati'ye bay bay yap. Gidelim yarın gene oyna. Bak Pati de evine gidecekmiş, tamam mı? Hadi. Bay bay Pati.
Uykusu geldi.
Otur yemeği başladı.
Bay bay yap Pati'ye.
Hadi yemeğini yersene. Duymadı.
Hadi bay bay diyelim Pati'ye artık.
Bak gidiyor Pati de, gördün mü? Hadi bay bay yapalım biz de.
Yine görüşürüz de.
Benim görüşürüz.
Yarın geliriz.
Bay bay Pati. Lidya. Sen de bay bay de.
Bye bye.
El salla.
Bir Pati oyuncak.
Video konuşamadık.